Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte The Sims Mobile'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bir kişiye arkadaşlık isteği göndermek için oyuncunun resmini tıklayarak profiline gitmeniz gerekiyor. Profil bağlantısından The Sims Mobile'da oyun arkadaşı ekleyebilir. Karşı taraftaki kişi kabul ederse beraber oyunlar oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.